Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir çizim videosuyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber miniş çizeceğiz. Çizeceğimiz miniş birazdan burada olacak. İşte geliyor. Hiç çizmediğimiz bir miniş olduğu için bu minişe karar verdim. Bu minişi deney miniş olarak kullanacağız. Sen şöyle kenara geç. O halde malzemelerimizi görelim. İlk olarak 3 boyut siyah keçeli kalemim var. Birisi çok kalın bir siyah kalem. Birisi orta kalınlıkta bir siyah kalem. Birisi de ince kalınlıkta. Siz bunu bir tane de yapabilirsiniz. Daha sonra bu kalemlerimiz var. Bir tane kurşun kalem. Çizim kalemi olsa daha iyi olur. Benim çizim kalemim bulamadım. Bir tane uçlu kalem. İmzamı falan atmak için de tükenmez kalem. Tükenmez kaleme gerek yok. Ben böyle istedim. Ve son olarak boyalar. Hadi o halde geçelim. Arkadaşlar umarım kağıt açısı güzeldir. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ona göre her video çektiğimde böyle yapacağım. Çünkü başka şey bulamadım. Tripodum da kırık olduğu için kitaplardan destek alıyorum. Hadi o zaman yapalım. Ben yerime geçeyim. Deney minişini buraya koyacağım arkadaşlar. Evet. Başlıyorum. Hadi. Arkadaşlar saymayı unutmuşum. Bir de silgi. Kalemimin ucunu açtım. Arkadaşlar hızlı çekimde yapamadığım için böyle yapıyorum. Kusura bakmayın. İlk başta çizdiğimizde biraz kötü gibi görünecek ama silgi hatlarını silince, keçeli kalemle geçince, boyayınca güzel olacak. Şu anda oval bir şey çizdim. Şöyle daha iyi görmeniz için göstereyim de ışıktan dolayı gösterilmiyor. Bakın böyle daha iyi görüyorsunuz. Şimdi kirpikleri sürmeli gibi. O zaman ilk olarak yüz hattı için çizelim. Evet arkadaşlar, buraya gözler gelecek. Buraya da burun, ağız falan. O zaman gözlerimizden başlayalım. Arkadaşlar ben resim çizerken mutlu oluyorum. Yani böyle hemen çizeyim de annem falan görsün ne güzel resim çizdiğimi falan, öyle amaçlı yapmıyorum. Benim amacım eğlenmek. Resim yapmak da zaten bunun için bence.
Kağıdı çekiyorum bu arada bazen kendime. Kusura bakmayın. Şöyle. Tamam. Kirpikleri sonra yapacağım. Öbür gözü de halledeyim. Şimdi. Evet, bu birazcık küçük oldu. Ama olsun. Şöyle kirpikleri de çiziyorum. Tamam, şimdi şöyle bir bakıyorum. Şimdi şöyle orta çizgimden başlayıp bir yuvarlak çizdim. Bu yuvarlağın altında ağzı açık. Ama ben bir de şöyle bir eklenti yapacağım arkadaşlar. Dil çıksın buradan. Olur mu? Siz yapmayın. Ben buradan bir dil çıkartacağım. İsterseniz yapabilirsiniz de. Sonra şuradan burun deliklerini yapıyorum. Tamam. Bu daha çok yılana benzedi. <laughs> Neyse, şimdi boynuna bakıyorum. Deneyimin iş ayakta dur. Arkadaşlar çok çirkin oldu ama ben böyle kendimi geliştireceğim. Bu şekilde şu anda buradan da boyun çıkarttım gördüğünüz gibi. Ben böyle hatalarım olunca daha iyi öğrenirim. Şimdi arkadaşlar bir eksik var mı? Bence yok. Tamam. O sırada keçeli kalemler. Yüz çevresini kalın kalemle geçeceğim. O yüzden şunları kenara koyuyorum. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar bunu da kalından geçtiğim için hemen tekrardan kalın kalemimi alıyorum. Ve bunu da hemen hattını geçiyorum. Ayrıntılarımı da hemen inceden. Arkadaşlar ince kalemlerimin hepsi bitmek üzere. Hatta bu da bitmek üzere. Bunu bir yerden buldum. Bir çantadan buldum. Çok eski. Yani ama çok iyi boyuyor. Bu da köyde bırakmıştım. O. Bu da bu normal boya kalemim. Şimdi şuradaki hattını da tamam. Şimdi arkadaşlar boyamaya geçelim. Ama boyamadan önce ilk önce bunun bu şeylerini sileceğim. Arkadaşlar şimdi sildim ama birazcık masaya geçmiş. Bakın şurada da geçmiş. O yüzden altına da defter koyacağım. Şimdi boyayacağım. Şöyle bakacağım. Koyu kahverengi ve açık kahverengi. Ben açık kahverengiyi turuncuyla ayarlamaya çalışacağım. Turuncunun üstünden de çok az bir şekilde kahverengiden geçerim. Kahverengi bu arada siyah gibi görünüyor kamerada. Neyse. Şöyle bakalım. Hemen. Evet, bunu koyuyoruz. Arkadaşlar benim genelde video göndermememin sebebini biliyorsunuz. Ama bazı sebeplerim de var yani. Yanlış yaptık. Bazı sebeplerim de var. Şunu da boyayayım full yani, artık yanlış yapmışım. Mesela yani ben videoyu çekiyorum. Telefon kendi kendine videoyu bitiriyor. Biliyorum. Bunun bir ayarlaması var ama bende o açık değil.
Ve ona rağmen bunu yapıyor. Ve tek ben böyle kesmeyi, birleştirmeyi falan da bilmediğim için o videoyu gönderemiyorum. Yani normalde 5-6 tane bir videom var ama onlar gönderilmemiş. Bir tane daha video çektim arkadaşlar. Hiçbir hatası yok. Alışveriş videosu ama yani bulamadım galeriden. Bu nedenle de yükleyemedim. Korkunç oldu. Çok korkunç oldu çünkü şu beyaz kısımları unuttuk. Şimdi dili kırmızı olacak tabii ki. Bu kırmızı bitmek üzere, bu da bitmek üzere ama artık yapacak bir şey yok. Tamamdır. Şimdi mor renklerimi alıyorum. Şöyle minişimizin kafasını biraz boyayalım. Bu birazcık koyu arkadaşlar. Bir de öbürüne bakalım. Bu da aynı renk. O halde fark etmeyecek. Şuradan evet arkadaşlar, böyle çok komik bir yılan. Ama sanki birazcık süssüz. Ama ilk önce bir şuraya ismimizi yazıp imzamızı atalım. Hop. Evet, oldu. Tamam, şimdi birazcık da süslendirelim ama bunu sizinle beraber yapalım. Bu renk ve pembe renk olsun.
Şimdi oldu. Arkadaşlar resmimiz böyle oldu. Burada böyle yılana benzeyen bir kaplumbağamız var. Deniz. Burada deniz falan yazıyor. Burada böyle renk geçişli bir karalamalar, gülen yüzler falan. Buralarda ha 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 yıldız, kalp, malp falan var. Burada Ezgi Ela Yılmaz ve imzam var. Haydi yani bence güzel oldu. Bir de arkadaşlar bir şey denemek istiyorum. Karamel TV'yi hepiniz biliyorsunuzdur. Resim videolarında bilmeyen yok diye biliyorum. Şimdi ben buna gölgelendirme yapmayı deneyeceğim. Bakayım nasıl olacak. Evet, şu anda kalemimi aldım ve deniyorum. Evet, yapabildiğim kadar yaptım. Daha çok karalamaya benzedi. Ama olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.